Seçim olmalı.
Bir erken seçim olması şart. Artık bir değişim olması şart.
Ben her zaman Erdoğan arkasındayım.
Ekonomik sıkıntılardan dolayı bir kere acil olarak seçim olması lazım.
Şanlıurfa halkına sorduk. Sizce erken seçim olmalı mı, olmamalı mı?
Her şey bağlı. Seçim olmalı. İstikrar yoksa millet perişan olmuş. Ha 8 lira elektrik faturası ödemeye gideyim. Fakir bir adamım ben ya. Yani soğuktan ölek mi ya? Nasıl edek?
Dolar çok yüksek oldu. Bir an önce seçim olsun ki AK Parti alıp kurtulsun yani.
Ülke ya zaten batmış, perişan olmuş. Bu ülke hemen yeni bir sayfa açması lazım.
Siyasetçiler hangi kararı verirse o şekilde biz de halk olarak seçim olursa gidip seçimde oyumuzu kullanacağız.
37 yaşındayım. İki tane çocuk var. Ev kira. Ay sonu zor şey yapıyorum. Bekliyorum onu. İşte ay sonu gelsin de kiramı ödeyeyim, onu yapayım, bunu yapayım. Ay başı geldiğinde cepte 5 kuruş para yok. Herkes böyle. Dönün bir insanlara bir bakın ya. Yani artık değişim şart. Bir maç takımı tutar gibi parti tutuyorlar. Yani bundan dolayı değişim istiyoruz.
Erken seçim olsa hiç daha iyi olmaz. Niye iyi olmaz? Ekonomi zaten berbat bir durumda. Her şeye zam gelmiş. Erken seçim olsa daha beter olacak. Bunlar gitse başkası gelse kat kat beter olacağına inanıyorum. Yani erken seçim olmaması gerek.
Başta bundan bir 4 ay 5 ay öncesine kadar bu düşünceye olumsuz yaklaşıyordum. Ama şimdi günümüz şartlarında doların 13,5 olması, 18'lere kadar çıkıp tekrar düşmesi, ekonominin bu hale gelmesi, ülkenin alım gücünün düşmesi. Alım gücünün düşmesi zaten refah seviyesinin düşmesi demek. Bu da halkı çok olumsuz etkiliyor her konuda. Yani artık bu sıkıntılar aile içine kadar giriyor. Bu sebepten dolayı erken seçim bence olmalı.